Bir yola geldik. Burası Nekropol'e gidiyormuş. Yani Yunanca ölü şehir, mezarlık demek. Bu yolda anladığım kadarıyla bu çıkarılan cesetlerin olduğu yere nereden anladın Çınar? Şuradan anladın. Yoksa hiçbir şey bildiğinden değil. Lavlar gelince cesetler böyle ı diye kalmış ya. Oraya gidiyormuş. Ben ı diye kalan cesetleri görmeye gidiyorum. İsimsiz birinin bağına geldik. Bağ, bahçe, su. Savaş olmadığı zaman öyle takılıyorlarmış. Octavius'un evinin arkasına çıktık. Başka bir yere geldik. Ön caddeden ayrıldık. Taşlar yerine toprağa geldik. Buradan mı gidelim? Gidelim. Şurada da bir cadde varmış gibi duruyor. Haritaya bakmaya gerek yok. Pompei'de evler duvarlardaki fresklerden, resimlerden esinlenilerek isim almış. Mesela bu evin sahibinin duvarında Akdeniz ticaret gemisi olan Avrupa isimli gemi varmış. Ve arkasında gemi e, can kurtarma botu çekermiş. Bu evi yaptırmış. Ve adına gemiden gelen isim olan House of Europa, yani Avrupa'nın evi demişler. Evin bahçesi bağ şeklinde. Burası daha çok bağ evi gibiymiş herhalde. Geminin resmini de henüz göremedik. Belki de yoktur, sadece resim. Onlar çizimini yapmışlar oraya. Bu evde çok fazla turist yok. Demek ki çok fazla görülesi bir yer değil. Oraya gideyim mi? Yok, gitmeyeyim, çıkayım. Evin bağından içine geri girdim. Burada amforalar var. Ticareti bununla yapıyorlar herhalde. Burada camsız bir oda. Avluda da bağ.
Ya sen rehbersin de amca, ben seni anlamıyorum ki. Daha kendini anlatamıyorsun, ben seni nasıl anlayacağım? Bu ev ihtişamsız, tamam. Az zengin birinin. Çıkalım. Sokağa geri geldik. Buradan cesetlere gidiyorduk.